Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Müge Anlı'da işlenen yirmi yedi yaşındaki Abdülkadir kaybında aileleri sitem etti. Bir arkadaşının Müge Anlı ekibine gönderdiği mesaj borç konusuna özellikle dikkat çekildi. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. altı Haziran günü evden çıkan ve kendisinden bir daha haber alınamayan yirmi yedi yaşındaki Abdülkadir'in kaybı akıllarda epeyce soru işareti bıraktı. Ailesi yanına sadece telefon aldığı için ormana gittiğini düşündü. Ancak tüm aramalara rağmen orada da bulunamadı ve nerede olduğu belli değil. Polislik sınavını geçemediği için psikolojisinin bozulmuş olabileceğini söyleyen aile kendisine bir şey mi yaptı diye düşünürken başka detayların çıkmasıyla kredi kartı borçlarının da olduğunu öğrenince birisi mi bir şey yaptı veya kendisi bu borçlar yüzünden mi gitti sorusu akıllara geldi. yirmi yedi yaşındaki Abdülkadir eniştelerinden ve arkadaşlarından borcum var diye para istemiş. Ancak arkadaşı geri döndüğünde kendisinden bir daha haber alamamış. Abdülkadir'den o günden beri de haber yok. Ailesi ise programda ne borcum varsa gel biz öderiz, sen yeter ki dön diye yalvarırken çok fazla arkadaş ortamı da olduğunu belirtti. Çok arkadaşı olmasına rağmen hiçbir arkadaşı bize ulaşmadı. İlla ki bir arkadaşına derdini anlatmıştır. Niye kimse bize ulaşmıyor diyerek ortadan bir anda kaybolan Abdülkadir için çağrıda bulundular. Gittiğine inandıkları ormanda da arama çalışmaları yapıldı ve fazlaca çukur ve kuyunun olması akıllara acaba gece görmedi de buraya mı düştü sorularını getirdi. Üstelik yapılan çalışmalar sırasında bir genç o gün ormanda Abdülkadir'e benzeyen birini gördüğünü ve yanında da birisinin olduğunu söyledi. Hatta selam verip geçtiklerini de belirtti. Evet dostlar, fazlaca çelişkili ve kaybolmadan önce nereye gittiği de belli değil üstelik. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce sınavı geçemediği için psikolojisi mi bozuldu ve çözümü ortadan kaybolmakta mı buldu? Yoksa borçları yüzünden başına bir şey mi geldi ya da birisi bir şey mi yaptı? Umarım en kısa sürede sevindiren bir haber alırız. Sizlerin de bu konu hakkındaki değerli düşüncelerinizi merak ediyorum. Lütfen aşağıya yazın, birlikte tartışalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.